Dün yaşanan meslektaşımıza karşı girişilen bir tehdit, hakaret ve darp girişimi olup esasda şiddet yoluyla hak arama özgürlüğünün zorbaca bastırılması girişimine karşı bir duruştur. Bir anlaşmalı boşanma davası buraya nasıl gelir? Taha Bayram Kumkaya sizi avukat arkadaşım mı boşanma noktasına getirdi? Karı koca ne yapıp yaptınız buraya geldiniz? Hak aramaya meslektaşımın ofisine gidiyorsun. Protokolü imzalıyorsun. Sonra meslektaşıma hakaret, tehdit yağdırıp darp girişiminde bulunuyorsun. Efelenecek başka birini bulamadın mı? Boşanmanın sebebi avukat meslektaşım mı? Şimdi bu kendini ifade eden aciz şüpheli Taha Bayram Kumkaya savunma yaparken avukat isteyecek. İşte gördüğünüz gibi savunma hakkı ona da lazım. Saldırdığı ayağına kurşun sıkmak gibi kendinin de hava kadar, su kadar ihtiyacı olacak bir hak, savunma hakkı. Devletin bu kutsal kavramları koruma gücüne inanmadığı için kendi hakkını kendi almaya kalkıyor ve bu davranışı sergiliyor. Yaptığın yanına kar sanıyor, geziyorsun. Öyle sanma, bu kutsal hakların savunucusu biz avukatlar peşini bırakmayacağız. İnsanlık tarihi ve biz savunduğumuz değerler uğrunda başta Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi ve birçok meslektaşımız şehit verdik. Yoldan dönmedik. Tek dileğimiz hukukun üstünlüğü, insan hakları, bu bağlamda tarafsız, bağımsız yargı. Avukatlık Kanunu'nun birinci maddesi yargının kurucu unsuru bir kamu hizmetidir şeklinde mesleğimizi niteler. 57. maddesi ise görev sırasında veya yaptığı görevden dolayı avukata karşı işlenen suçlar hakkında bu suçların hakimlere karşı işlenmesine ilişkin hükümler uygulanır hükmünü haizdir. Yargıdan isteğimiz, savunmanızı istediğimiz bağımsız ve tarafsız bir yargı olmanız. Avukatlık ayrım yapmadan insan haklarını savunur. Yargının da bunun bilincinde olmasını diliyoruz. Avukatlık hukukun üstünlüğünü savunur. Siz de savunun. Avukat bağımsız ve tarafsız yargıyı savunur. Kimseden emir ve talimat almaz. Susturulmuş avukat olamaz. Yargı bu insan hakkı olan değerlerin korunması için vardır. Bu hakların savunması gereken yargının kurucu unsurlarından diğerleri olan hakim savcılara yapılsaydı bu davranış fark eder miydi? O zaman yapmanız gerekiyorsa şimdi de onu yapmalısınız. Ne yapmanız gerekiyorsa şimdi onu yapmalısınız. Savunma hakkını savunmalısınız. Bu kınama hak arama özgürlüğüne karşı, şiddete karşıdır. Avukatlık Kanunu'nun 76, 95 ve 110. maddelerinin verdiği bedeli ne olursa olsun hukukun üstünlüğü ve insan haklarının sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Gücü bağımsız ve tarafsız ve adil kullanın istiyoruz. Kendi hakkını kendi alma gafletinde bulunan, şiddeti kendine hak gören Taha Bayram Kumkaya isimli saldırganı kınıyor. Hak ihlalinin sadece basit tehdit, hakaret, darp olmadığını yargının da bilmesini ve görmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.